Mesela şeyi merak ederim.
Ha? Ne canım?
Duyarlar mı futbolcular? Yani hani orada bağırıyor, onlar başka bir keşmekeş içinde hani hareketler yapıyor. Hiç duyuyorlar mı gerçekten?
Hemen cevap vereyim ben sana Gülancığım.
Evet. <laughs> Halı saha tecrübesinden mi?
Bilmiyorum.
<laughs>
Yılmaz abiye sormak istiyorum. <laughs> Duyuyorlar mı abi?
Yani şimdi bağırayım mı, oradakiler duyar yani bağırırsa.
Ama şimdi abi mesela 30-40 bin kişi aynı anda bağırıyor işte ne oluyor, orası burası oynuyor falan filan diye böyle bir çılgın çılgın şeyler.
Yani.
O arada yani Emre, Ahmet, Abdullah falan diye bağırınca duyuyorlar mı gerçekten?
Evet, hep merak ederim onu ben.
Vücut dili ya, onu da anlaşıyorsunuz tabii yani.
Bir de o şeylerin herhalde.
Bakışlar, hareketler işte. Daha önceden belirlediğimiz bazı şeyler var tabii.
Aa,
İşte
Hareketler falan.
gizli hareketler.
bakın bu buna, bu bunun için yapılır.
Abi senin dil o zaman bayağı geniş, senin hareketler çünkü yani. <laughs>
<laughs> Ya, şaka maka değil mesela ben Almanya'da bu işi yaparken kursuna gittiğimizde Alman Futbol Federasyonu bizi bir retorik okuluna yolladı.
Hı hı.
Üçer günlük seminer yaptırdılar. Orada işte vücut dili, jest, mimik, ses tonu, ne yaparsanız toplumun önünde ne yapılır. Hakikaten bunları çok iyi öğrettiler yani.
Gizli böyle şeyleriniz var mı mesela, işaretleşmeleriniz var mı?
Var var. Akşam görüşelim falan böyle hani.
Olmaz olur mu tabii sözler. Mesela bir dersek bir şey yapacağız, iki dersek bir şey yapacağız gibi.
Ay,
Çünkü 11 kişi birden hemen davrandıramazsınız yoksa.
Doğru.
anladım.
Yani bir şey anlatıyorsunuz bazen onlar ona hani kulaktan kulağa gider de 11.si farklı şey yapar ya, öyle şeyler çıkıyor bazen. Onun için daha öncesinde onun
Abi siz gene hani uzaktan hareketler falan mesela Fatih Hoca mimik yapıyor. Onu nasıl görüyor futbolcu ya? Fatih Hoca yani bayağı uzaktan.
O da <laughs>
Hani onu takip etmek de zor. Hani kaşını falan kaldırıyor yani.
mesela Mustafa
Kaşı kaldırınca hani sağdan orta yapmıdır nedir anlamadım ki.
şöyle yapınca sağdan git falan tabii.
Şöyle yapınca.
Mustafa Hoca da hiçbir şey yapmaz, onu da anlıyorlar mesela.
O ayrı bir telepatik bir sistem var abi. O ilk önce evrene yolluyor.
Galiba.
Uydudan futbolculara geliyor. Wireless gibi bir şey.
Evet, kolay değil ya tabii.
Evet. Evet doğru abi zor. Gülancığım seni Türkiye'de yakaladık.
Evet.
Nereden geldin şu buraya ve buradan da nereye gideceksin?
Nereden? Portekiz'den. Portekiz'den geldim, Maldivlere gidiyorum.
Portekiz'den.
Maldivler deyince de hep böyle biraz sessiz söylüyorum. Çünkü hani herkes kahretsin falan diye böyle hani Maldivler'de.
Niye? Evet hep birlikte bir kahretsin diyelim mi?
<laughs> Tamam.
Gördüğün gibi evet kahretsin diyoruz yani. Maldivlere gidiyorsun.
Ama Afrika'ya giderken hiç öyle demiyordunuz yani. Afrika'ya gidiyorum. İyi, iyi.
Afrika'ya giderken de biz kahretsin diyorduk. Lütfen arkadaşlar. Bizde yalan yok.
Tamam, tamam. <laughs> Evet.
Maldivler'de ne kadar kalacaksın?
Bir hafta, bir hafta. Ya
Ben şimdi sordum.
tamam.
Nereye gidiyorsun şimdi dedim. Maldivlere dedi. Tek başına mı dedim. O yüzden kahretsin.
Tek başına mı gidiyorsun?
Ya hayır, kameraman arkadaşımla ya.
<laughs> Yani.
Ya tek başıma <laughs> ne yapacağım
Ya.
Kameraman arkadaşım mı?
Maldivler'de?
<laughs>
Kardeşim gibi hepsi benim onların. Kardeşim.
Genelde öyle hep kardeşim
<laughs> Hayır,
Hep kardeşim
deriz biliyorsun ya.
hayır, hayır.
deriz değil mi?
Ay, çıkıyorum buradan, çok kötü.
<laughs> Yılmaz abi direkt magazinsel girdi.
İkisi evli zaten.
Vallahi billahi Yılmaz abi direkt magazinsel.
İkisi evli, biri de serseri.
Hep kardeşim deriz falan diye.
Kardeşim benim. <laughs>
Yılmaz abi bak adın çıkmış 9'a inmez 8'e, hareketlerine dikkat et. Gözünü seveyim. Bak beni ayağa kaldırma. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Kameramanlık var mı Yılmaz abi sizde?
Ben kameramanlık da var bende mesela.
Yok, değil mi? <chuckles> Var.
Evet, Yılmaz abi de hep kameramanla gider her yere.
Öyle mi?
Öyle.
Afrika'ya olmaz ama Maldivlere olur yani.
Maldivlere olur. Yakında çıkar kaseti Yılmaz abinin, seyrederiz hep birlikte Maldivler'den. Hayko'cum, senin sporcu tarafın da var. Spor ekstrem program yapıyorsun.
Evet.
Neler yapıyorsun abi orada? Program nasıl gidiyor daha doğrusu? Yani müziği konuşacağız ama biraz da programı konuşalım.
Yani program iyi gidiyor. Aslında ilk önce programın başlangıç tarihi olarak bu tarz sporlar biraz iklimsel sporlar olduğu için Nisan ayından itibaren çekmeyi planlıyorduk ama geçtiğimiz sezon seçim dönemi de olduğundan kelli biraz televizyonlar karma karışık durumdaydı ve hiç bilmiyorum.
Evet abi. Kaç bölüm çektiniz şimdiye kadar?
<laughs> Hiç öyle bir bilgim yoktur.
Enteresan. Nasıl bir kafayla çekiyorsunuz programı?
<laughs>
Yani kaç bölüm olduğu belli değil yani.
6 yayınlanmış.
6 yayınlandı.
<clears throat> 6 yayın. Kim dedi onu?
2 tane stoğumuz var.
Bravo.
Demek ki 8. Topu topu kaldı şurada 5-6 bölüm.
Peki bir şey söyleyeceğim ama ben senin programları izledim. Daha önce de izliyordum ama konuk olacağın için de ekstra hepsini izlemeye çalıştım. Abi çok enteresan şeyler yapıyorsunuz. Yani atlıyorsunuz, zıplıyorsunuz, uçaktan insanları atıyorsunuz.
Ha, hiç kolay değil aslında.
Hani konuk bulmakta zorlanmıyor musunuz?
Evet.
Biz buraya yani konuk bulacağız ya ki bizimkiler sadece oturuyor. Ya düşün sadece oturuyorlar, ya gelemem falan, çok uzak Sefaköy falan diyorlar.
Pardon falan diye üstümüze alınıyor. Pardon.
Hani sen nasıl buluyorsun abi?
Şöyle bir şey, bayağı bir müddet konuk bulamadık. Her açtığımız telefonda ya kardeşim iyi hoşsun yani seviyorum seni ama çoluğum var çocuğum var yaptırma bana böyle şey.
Hayat sigortası yapıyor musunuz gelen konuklara?
Ya hayatın kendi sigortası yok ki yani sigorta yaptırsam ne olur yani öyle bir şey yok.
Bravo.
Hayko. <chuckles>
Ama ben şunu vaat ediyorum bu programda, hani hayatları boyunca hiç yaşamayacakları bir şeyi onlarla beraber yaşayacağımızı vaat ediyorum. Zaman içerisinde zaten programın varlığı da nasıl bir şey olduğu ortaya çıktıkça hani konuk sorunu çekmemeye başladık ama yine de bazı sporları yapmak için birilerini aradığımızda ben onu yapmayayım, ben oturayım izleyeyim olur mu falan gibisinden şeylerle karşılaştık. Hani konuk bulmak tabii ki zor, bazı bölümleri bu sebeple konuksuz çektik ama yeni sistemler peşindeyiz.
Yeni sistemler peşindesiniz. Biz hatta senin birkaç yeni sistemini görüntüledik.
Evet.
Nasıl konuk bulduğuna dair elimizde belgeler var.
Artık
İstersen bir izleyelim. Ondan sonra onun üstüne konuşalım.
başka çare kalmadı zaten.
Başka çare kalmayınca böyle oluyor.
Nereden bulacağım konuk? Buralarda bir ünlü olsa gerek herhalde. Aha, Hakan Yılmaz. Bu haftanın konuğu. Aha. Bu haftanın konuğu olsa olsa bence Hakan Yılmaz olur. Dur bir sorayım bakayım ne yapacak.
Vay Hakan abim nasılsın ya?
Oo Hayko, ne haber hocam?
İyidir abim, senden ne haber?
İyi baba sağ ol.
Nasılsın?
İyi vallahi ne olsun. Sete gideceğiz, bekliyoruz işte. Sen ne yapıyorsun?
İyi abim, koşturuyoruz biz işte.
Nasıl gidiyor? Eyvallah.
Biliyorsun spor programı yapıyorum bir tane.
Ha evet.
Ekstrem sporlar üzerine antini kuntini böyle enteresan.
Ha biliyorum biliyorum.
Seni de konuk alayım istiyorum ya. İstersin seversin sen böyle şeyleri biliyorum yani.
Abi müsait olduğunda seve seve de bu aralar biraz yoğunuz tabii ya. Dizi var, program var.
Hiçbir fırsat yok mu abim? Böyle biz 3-4 saatte hallediyoruz zaten. Hani gidiyoruz, hopluyoruz, zıplıyoruz, yapıyoruz numaramızı. Sen de action adamsın yani. Seversin biliyorum ben böyle şeyleri. Gel diyorum işte bir.
Biliyorum biliyorum. Bugünlerde zor ama ilk fırsatta gelirim hocam, ayıp ediyorsun.
Yani müsait değilsin yani.
Ya bu ara biraz zor Hayko. Vallahi.
Tamam abim.
Eyvallah.
O zaman görüşmek üzere.
Hadi başarılar. Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Umarım bir gün seni programımda göreceğim.
Eyvallah sağ ol. İnşallah inşallah. Sağ ol.
Buna eminim. Göreceğim.
Severek dinliyoruz hadi. <laughs> Eyvallah.
Göreceğim, göreceğim. Seni o programda görmezsem. Hadi bakalım. Al sana bakalım. O programa geleceksin arkadaş. Program dediğin elimin kiri. Hadi bakayım. Taşırım. Korkma. Götürürüm seni. Hadi bakalım.
Ya Hayko, kardeşim siz programa konukları böyle mi alıyorsunuz ya?
Heh. Ne yapalım baba, kimse gelmek istemiyor. Görüyorsun işte.
Ama böyle dayak kötek ayıp be.
Ne yapalım baba, eskiden adam gibi telefon açıyorduk. Kimse gelmeyince bu yola başvurduk yani. Yapacak bir şey yok.
Oğlum biz salak gibi herkesi arıyoruz ya. Gelir misin evden aldıralım falan.
İşte bizim sistemi yapalım.
Bence de. Bana bak bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen müzisyensin. Tarkan'ın adresi var mı sende?
Bildiğim kadarıyla Amerika'da o ya.
Amerika'da. Ha.
Ta oraya gidip adamı dövüp getirmek buraya zor ya.
Zor zor. Peki hocam ben yoruldum. İnsek mi acaba ya?
Hadi inelim.
Ha?
Geldiğin için teşekkürler.
Ha?
Çok sağ ol.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Bırakıyorum ben kendimi.
Tamam ben de hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi eyvallah.
Ne yapalım?
Yani katılmadınız mı Hayko'ya? İşte o dev kül tablasının kafayı yiyorsunuz.
Cihangir'de ünlüler sokaklarında <laughs> ünlü arayıp onları tek tek avlıyor. Başka yolu yok.
Vallahi süper, süper olmuş ya.
Evet.
Söküp alıyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katıldığın için.
Böyle bir şey. Ve ben Hayko'nun programına konuk oldum.
Evet.
Çok da keyifli geçti. Ne yaptık? İstersen sen anlat. Bir yerde, yüksek bir yerde tırmandık.
Valla işte Türkiye'nin en yüksek duvarına, işte tırmanış duvarına birlikte denedik. Önce gözümüzde çok kolay olarak gördük ama tırmanmaya başlayınca
Çok çok kolay geldi. Ya arkadaşlar anlatamam. Yani taş çatlasın ben 3 metre, 2,5-3 metre falan tırmandım. Abi böyle bayağı tırmanıyorsun. İlk başta çocuk gibi böyle, ah ne kadar güzel falan. Allah'tan halatlar var. Ya 3 metre ya, altı da sünger. Yani düşsem de bir şey olmaz ama 3. metrede bu benim kaslar atmaya başladı. Böyle yanaklar falan oynuyor, gebereceğim.
onları çekmedik. O kısımları çekmedik yani.
Oraları eğer çektiysen de mozaiğe gir.
Yanak kısmı.
Yani 3. metrede dedim ki ya ben bu kadar kof olamam. Yani o tutunacağım şeyler bir anda hepsi bir anda gözümün önünden silindi. Yani orada biliyorum ama elimi atamıyorum. En sonunda bıraktım kendimi. Hayko benden 1 metre falan daha yüksekti.
Ben
Senin de atan yerlerin vardı gördüm, inşallah oraya çekmişlerdir yani.
Bayağı şey var.
<laughs> Ben kurgu için eve gittiğimde işte çocuklarla beraber görüntüleri seyretmeye başladık.
Aha.
İşte çana ramak kalmıştı. Ben programda hani en azından birimiz çanı çaldı diye öyle bir orada en tepede çan var.
Bir çan var bir yerde, onu çalmanız gerekiyor.
Hani bir el mesafesinde ama kesinlikle son noktayı çıkamıyorum. Çünkü başladığınız yerden sonra iyiden iyi o tutacağınız noktalar tutulamaz noktalara dönüşüyorlar ve azimle hala orada durup o çana ulaşmaya çalışırken ki kameradaki görüntüm bütün vücudumun her kasının ama hiç farkında değilim. Tek tek oynadıydı yani. Bu kadar titriyor olamam dedim yani.
Ya karizmamızın çizildiği yerdir arkadaşlar.
Bütün böyle bu.
Bir alışveriş merkezinin içinde bu. Yani aman erken gidelim dedik ki kimseye görünmeden tırmanalım. Ya tabii biz oraya tırmanana kadar alışveriş merkezi açıldı. İnsanlar aşağıda, benim yanaklar atıyor. Ya şu anda Hayko ile benim her türlü Facebook'ta ya da Twitter'da çok saçma fotoğraflarımız olabilir.
Çok popüler yanaklarımız var bu arada.
Evet harbiden. Aman Allah yanaklarımızı ayırtmasın bizden.
Zeval vermesin ya.
Doğacığım senin de sporla içli dışlı olduğunu biliyoruz. Ta ki kıkırdağını kırana kadar diye bir bilgi geldi bana. Yoksa yalan bir bilgi mi? Kovuyor muyuz birkaç kişiyi?
Yok, kıkırdak erimesi var ben. Yani diz kapaklarımda oluşan bir şey çünkü hepsini yaptım.
Ne sporlar yaptın bugüne kadar?
Şimdi ben de anne baba boşanınca herhalde annem de böyle bir şey olmuş küçükken. Hani bu çocuk sosyalleşsin ve kendini yalnız hissetmesin diye.
Bak, potansiyel konuk.
Potansiyel konuk.
<laughs>
Dayak yemek istemiyorsan haftaya git.
Yani <laughs>
Doğa.
her sporu.
Doğa sporları.
Doğa sporu.
Yani sabah baskete gidiyordum, öğlen buz patenine gidiyordum, akşam Ankara Devlet baleye gidiyordum, sonra ata gidiyordum ama asıl at, yani at yüzünden çok ciddi sakatlandım.
Attan mı düştün?
Şimdi evet, attan çok şiddetli bir, yani hakikaten ciddi bir kaza geçirdim. Sonra zaten daha yumuşatmaya başladım yaptığım sporla. Şu an en son bisiklet biniyorum, o kadar. Ya bisikletle...
Arkadaş sen bu kadar uğraş, onu yap, bunu yap, karate kid ol bilmem ne falan. En sonunda bisiklete bin.
<laughs> Yani,
Ama şöyle bir şey var.
Yani.
tabii beden izin vermedi yani bu
<laughs>
Şimdi mesela biz
kadar.
Attan düşüp...
ilk...
Birine yoğunlaşsaydın bari.
Ama şimdi yani...
Şimdi bisikletin de action durumu var. Mesela helibike diye bir durumumuz var. Yani mesela helibike'ı yaparız.
Yok ben. Tabii.
Dağa çıkarız helikopterle bisikletleri alıp.
Yani yok, benimki en fazla işte markete gidiyorum, domates alıyorum falan dönüyorum yani öyle çok şey hani.
Mesela biz yeni sezona ama sen gezmeye çıkıyorsun canım artık
Doğacığım şey, attan düşen
Ya.
yani.
pamuğa düşer derler ya.
<laughs> Tabii.
Öyle değil mi?
Ne hocam?
Attan düşen yumuşak yere düşer gibi olur.
Hocam benimki hiç öyle olmadı.
Eşekten düşmek kötüdür yani.
Attan düşüp
Vallahi.
Yok.
eşeğe binenler var.
Benim bayağı kötü oldu yani.
Bayağı mı kötü gitti?
Hakikaten öyle derler.
Evet evet. Annem bayıldı falan yani öyle kötü
Kafa üstü mü düştün?
Aa.
düştüm yani.
Eyvah.
Sen düştün, anne bayıldı.
Ya şöyle oldu. <laughs> Anne yani, anne görünce.
Annenin üstüne mi düştün?
Ama o sokmuş ya bu işe
Anlamadım ki nasıl bir olay oldu ya?
Nasıl bir yerde biniyorsunuz ata?
Çok kısaca özetleyeyim. Yani hani kimsenin de vaktini almayayım.
Çok kısaca özetle.
Ben de çok fazla hatırlamak istemiyorum da.
Vaktimiz var değil dinleriz değil mi arkadaşlar?
<laughs> Yani şey bir at, hani normal adeta işte daha süratli yapıyorsun. Hocaların var başında. Bir at geldi. Dediler ki buna kırbaç vurma yani. Bunun dört nal çıkmasın bu at dediler. İşte ne bileyim hani o heyecan mı artık, o deli kan mı yani ne?
Ata giydirdin.
Hoca görmedi yani, çıktı manejden, ben de kaptım orada. Öyle bir şey, bir tipim var, ruhum vardı genç kızken. Dedim ne kapmıyor falan, aldım bir vurdum. Ondan sonra zaten blackout yani bayağı hani.
<laughs> Adam seni uyarmış. <laughs> Ata vurma demiş.
Ama şimdi sen hayvanları seven birisin.
Ya bayağı attı beni ve ben duvardan yere şey.
Sen nasıl vurdun onu? Ya?
Hayır o vurmak şey.
Abi siz aranızdan konuşun, ben anlamadım. Hayko ne diyor?
Ya,
Ne soruyor Hayko, ben anlamadım.
içim şey oldu ya.
Ya ama o şey için, kaldırmak için atı yani dört nala çıksın diye.
Hmm.
E niye atı dört nalı?
Öyle sinyal gibi bir şey. Yani öyle can acıtmak öyle.
Hababam sınıfında Şener Şen'in at binmesi gibi hani gidiyor. <laughs> Niye öyle oldun?
Ondan beterdim yani.
Üzerinize afiyet, biraz ata bindim de.
Gerçekten yani ciddi bir kazaydı. Hakikaten ucuz. Yani koskoca Süpermen biliyorsun adam yani hayatı kaydı.
Ya evet gerçekten arkadaşlar Christopher Reeve öyle hayatını kaybetti.
Ve hakikaten at çok riskli bir spor.
Attan düştü, boynunu kırdı ve öldü.
O yüzden hakikaten istiyorsan bir bölüm seninle...
Yani o ata binmemiş, at ona binmiş yani.
Vallahi öyle hiç.
Değil mi gözüküyor?
Yani <laughs> hocam,
Ya üstüne
Hocam.
siz dilerseniz.
düşmüş at. At üstüne düşmüş demek istedim.
Evet, hakikaten öyle oldu. Evet.
Yılmaz abi sonra diyorsun ki milli takımı bana niye vermiyorlar? Ya. Sen herkesi milli yapmaya çalışıyorsun.
Değil mi şimdi? Nedeni belli oldu gördüğün gibi.
Abi hemen sana geleceğim de.
Ay nereden nereye?
Hatta hemen geleceğim dedi, geldim bile. <laughs> Sana soracağım abi. Milli takımda ucundan döndün ve Fenerbahçe'de bunun hikayesini ben biliyorum ama bilmeyen arkadaşlarım için çok kısaca anlatır mısın abi? Piontek'in yardımcısı olman için herhalde size teklif geldi.